Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın 37. bölümden yeni fotolar geldi. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayız. Seyran Ferit'ten muhteşem fotoğraf geldi. Dizimizin başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, harika ötesi görüntüleri sizlere aktarıyorum sizler. Bu görüntüleri seviyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni görüntüler geliyor, arda arda güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimizin sıcak görüntüleri sizler için paylaştım. Bu akşam yeni bölümüyle ekranlarda olacak. Reyting sıralamasının bir numarası Yalı Çapkını geri dönüyor. Harika kadrosu olan üstü ekibi güzel kolektif birlikte sizlerin karşınızda olacaklar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hala kanala abone değilseniz aşağıdaki butonlardan kanala abone olup bildirimleri açarsanız tüm gelişmelerden haberdar bilersiniz. Kendinize iyi bakın, gelen videolarda görüşmek.